Evet arkadaşlar, merhabalar. Geçen yaptığımız eğitimimizin kaydını hemen paylaşmak istiyorum sizlerle. Konumuz iş yerlerinde acil durumlar. Bu konuyla alakalı çıkmış bütün sorulara yönelik bir sunum, kısa bir sunum var. Bu sunumu paylaşmak istiyorum. Umarım faydalı olur hepinize. Şimdi şöyle geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, iş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmeliğimiz var. Yönetmeliğimizin temel amaç ve tanımlarına bakacak olursak, yönetmeliğimizin amacı iş yerlerinde acil durum planlarının hazırlanması, önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım ve benzeri çalışmaların usul ve esaslarını düzenlemek. Kapsama bakacak olursak yönetmelik 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında yer alan tüm işyerlerini kapsıyor. Acil durum nedir? Bu tanım sık sık çıkıyor arkadaşlar sınav sorusu olarak. İş yerinin tamamında veya bir kısmında meydana gelebilecek ya da dışarıdan etkileyebilecek yangın, patlama, tehlikeli kimyasal yayılım, zehirlenme, salgın hastalık, radyoaktif sızıntı, sabotaj ve doğal afet gibi ivedilikle müdahale gerektiren olaylara acil durum diyoruz. Toplanma yeri ne demek? Acil durumların olumsuz sonuçlarından çalışanların etkilenmeyeceği mesafede veya korunakta belirlenmiş güvenli yere de toplanma yeri diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yönetmeliğimizin ikinci bölümünde işveren ve çalışan yükümlülükleri anlatılıyor. Madde 5'te işverenin başlıca yükümlülükleri var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Birincisi çalışma ortamı, kullanılan maddeler ve çevre şartlarını dikkate alarak muhtemel acil durumları belirlemek. İkincisi, acil durumların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirleri almak. Üçüncüsü, acil durum planlarını hazırlamak ve tatbikatların yapılmasını sağlamak. Dördüncüsü, acil durumlarla mücadele için önleme, koruma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım konularında yeterli ve eğitimli sayıda çalışanı görevlendirmek. Beşincisi, özellikle ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele konularında iş yeri dışındaki kuruluşlarla irtibatı sağlayacak düzenlemeleri yapmak. Altıncısı, enerji kaynaklarının ve tehlike yaratabilecek sistemlerin devre dışı bırakılmasıyla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmak. Yedincisi, alt işveren çalışanları, müşteri, ziyaretçiler ve toplu faaliyet katılımcılarını tahliye planı, toplanma yerleri ve acil durum ekipleri hakkında bilgilendirmek. Sekizincisi de acil durumlarda kullanılacak kişisel koruyucu donanım ve ekipmanların görevlere uygun olmasını sağlamak. Burada önemli bir notumuz var. Acil durumlarla ilgili özel görevlendirilen çalışanların sorumlulukları işverenlerin yükümlülüğünü ortadan kaldırmıyor.
Evet, çalışanların yükümlülüklerine <clears throat> bakacak olursak madde 6'da açıklıyor bunu da. Acil durum planında belirtilen önleyici ve sınırlandırıcı tedbirlere uymak. Gene çalışanlar acil durumla karşılaştıklarında hemen en yakın amirine, sorumluya veya çalışan temsilcisine haber vermek. Üçüncüsü, acil durumun giderilmesi için olay yerine intikal eden ekiplerin talimatlarına uymak. Dördüncüsü de ciddi ve yakın bir tehlikeyle karşılaştıkları ve amirine haber veremedikleri durumlarda istenmeyen sonuçları önlemek için bilgileri ve mevcut teknik donanımları çerçevesinde müdahale eden çalışanlar ihmal veya dikkatsiz davranışları olmadıkça yaptıkları müdahaleden dolayı sorumlu tutulamazlar. Evet, gene sınav kritik noktası olarak not almışım buraya. Acil durum ekipleri ve destek elemanı sayıları. Bunlar da çok sınavda çıkan sorular arasında arkadaşlar. Burayı da gene ezbere biliyor olmamız gerekiyor. İşveren iş yerlerinde aşağıdaki acil durum ekiplerini oluşturur demişiz. Söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi, ilk yardım ekibi. Dört tane ekip olacak arkadaşlar. Söndürme, kurtarma ve koruma ekipleri için tehlike sınıfına göre görevlendirilecek destek elemanı sayısı her ekip için en az birer çalışan olacak şekilde belirleniyor. Ondan az çalışanı olan iş yerlerinde nasıl oluyor bu grup takım oluşturma? Söndürme, kurtarma ve koruma ekiplerinin tamamı için uygun donanıma sahip ve özel eğitimle en az bir çalışanın destek elemanı olarak görevlendirilmesi yeterli. İlk yardım ekibinde de İlk yardım ekibini nasıl oluşturacağız? İlk yardım yönetmeliği esaslarına göre görevlendirme yapacağız. Ekipler arası koordinasyon koruma ekibinden sorumlu veya sorumlular tarafından sağlanır. Destek elemanları belirlenirken vardiya düzeni dikkate alınmalıdır. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bakacak olursak biliyorsunuz bizim iş yerlerimize tehlike sınıfları tebliğine göre az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli sınıfa göre sınıflandırıyorduk. Şimdi buraya baktığımız zaman acil durum ekipleri 4 tane ekip kuracağız. Söndürme ekibi kuracağız, kurtarma ekibi, koruma ekibi, ilk yardım ekibi kuracağız. Söndürme, kurtarma, koruma ekibindeki sayılar birbiriyle genellikle aynı. Örneğin eğer iş yeriniz az tehlikeli bir iş yeri ise o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Söndürme, kurtarma, koruma ekibi her 50 çalışana kadar en az bir tane destek elemanı bulunduracağız. Ondan az çalışan olan yerlerde de en az bir tane bu ekiplerde birer kişi olmasını sağlayacağız. Yani Az tehlikeli işlerde her 50 çalışana kadar bir tane destek elemanı. İlk yardım ekibi nasıl olacak? Az tehlikeli işlerde her 20 çalışana kadar en az bir ilk yardımcı sertifikalı personeli ilk yardım ekibinde görevlendireceğiz. Tehlikeli sınıftaki işyerlerinde nasıl yapacağız? Tehlikeli sınıftaki işyerlerinde söndürme, kurtarma, koruma ekibi her 40 çalışana kadar en az bir destek elemanı olacak. İlk yardım ekibinde de tehlikeli sınıfta her 15 çalışana kadar en az bir tane ilk yardımcı sertifikalı elemanımız bulunacak. Çok tehlikeli iş yerlerinde nasıl belirleyeceğiz bu ekibi? Söndürme, kurtarma, koruma ekibinde her 30 çalışana kadar en az bir tane destek elemanı olacak. İlk yardım ekibinde de her 10 çalışana kadar en az bir tane ilk yardımcı sertifikalı eleman bulundurmak zorundayız. Ekibi bu şekilde kuracağız arkadaşlar. Bu tabloyu ezberlememiz gerekiyor. Ben şu şekilde ezberliyorum. Benim aklımda çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli şeklinde gidiyor. Söndürme, kurtarma, koruma ekibi 30, 40, 50 diye gidiyor. İlk yardım ekibi de 10, 15, 20 diye gidiyor. Ben bu şekilde ezberliyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Acil durum planının hazırlanması, tatbikatı ve yenilenmesi de gene sınavda kritik noktalardan arkadaşlar. Buralardan da çok soru geliyor. Acil durumların belirlenmesini nasıl yapıyoruz? Risk değerlendirmesi sonuçlarıyla birlikte yangın, patlama, tehlikeli kimyasal, biyolojik, radyoaktif, nükleer yayılım, zehirlenme, salgın hastalık, doğal afetler ve sabotaj ihtimalleri dikkate alınır. Acil durumların belirlenmesinde. Dokümantasyon ve görünürlüğü nasıl sağlayacağız? Acil durum planı neleri içerecek arkadaşlar? Bununla ilgili yönetmeliğimizin ekinde bir ek var. Ekte acil durum plan taslağı var. Bu acil durum plan taslağını kullanmamız gerekiyor. İlk sayfasında iş yerinin ünvanı, adresi, işverenin adı, hazırlayanların bilgileri, tarih, acil durumlar, tedbirler ve müdahale yöntemlerini içerecek şekilde acil durum planı dokümante edilir. Dokümantasyonda özellikle tahliye planı kroki olmak zorunda arkadaşlar. Bu krokinin içinde yangın söndürme amaçlı ekipmanlar, ilk yardım malzemeleri, kaçış yolları, toplanma yerleri ve uyarı sistemleri gösterilir. Acil durum irtibat numaraları belirtilir. Elektrik ve gaz akışının kesim noktaları ve vanaları belirtilir. Plan işverence onaylanır. Hazırlayan tarafından acil durum planı arkadaşlar işveren tarafından onaylanması gerekiyor. Hazırlayanlar tarafından da her sayfası paraflanıyor ve son sayfası imzalanır. Tabii elektronik imzayla da imzalanabiliyor. Bu da kabul ediliyor. Tahliye planı iş yeri bina ve eklentilerinin giriş çıkışlarıyla katlarda çalışanların görüş seviyesine uygun yükseklikte ve görünür bir şekilde her bir iş yerindeki odaya asılır arkadaşlar. Tatbikat sıklığı nasıl olmalıdır? 13. maddede anlatıyor bunu. Madenlerde 6 ayda bir, diğer iş yerleri içinde arkadaşlar tatbikatlar en geç yılda bir kere yapılmak zorunda. Burada bizim yönetmeliğimizin ekinde yine acil durum tatbikat raporu diye bir rapor var. Bu raporu da kullanabiliriz. Bu raporu kullanmalıyız daha doğrusu. Onun içinde doldurarak acil durum tatbikatından sonra bu raporu doldurmalıyız ve tatbikat neticesinde aksayan yönler ve kazanılan deneyimlere göre acil durum planları gözden geçirilir ve düzeltmeler yapılır. Bu tatbikat sırasında yaşadığınız uygunsuzlukları düzeltici, önleyici faaliyetler açarak düzeltme imkanı da sağlanmış oluyor arkadaşlar. Acil durum planlarının yenilenme sıklığı 14. maddede anlatılıyor. İş yerinde veya yakın çevresinde acil durumları etkileyebilecek değişiklikler olması halinde plan tamamen veya kısmen yenilenir. Tehlike sınıfına göre periyodik yenileme sürelerine bakacak olursak çok tehlikeli iş yerlerinde en geç 2 yılda bir, tehlikeli iş yerlerinde en geç 4 yılda bir, az tehlikeli iş yerlerinde de en geç 6 yılda bir yenilenir. Bu da 2, 4, 6 olarak aklımızda kalsın. Çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli sınıftaki iş yerleri olarak aklımızda kalsın arkadaşlar. Bilgilendirme ve eğitimleri nasıl yapacağız? Tüm çalışanlar için acil durum planlarıyla ilgili yılda bir kere mutlaka eğitim verilmesi gerekiyor. İşe yeni alınan çalışanlara ve geçici süreyle çalışacak devralınan çalışanlara iş sağlığı güvenliği eğitimlerine ilave olarak acil durum planları ile ilgili bilgilendirme yapılır. Söndürme, kurtarma ve koruma ekiplerine özel eğitimler iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi veya işveren tarafından verilebilir. İlk yardım ekibindeki destek elemanlarının eğitimi ilk yardım yönetmeliği esaslarınca alınır. Evet, çünkü arkadaşlar ilk yardım ekibinde özellikle ilk yardımcı sertifikalı personelimizin olması gerekiyor. 6. bölümde de arkadaşlar özel durumlar anlatılıyor. Süreksiz işlerde nasıl planlama yapacağız? 19. maddede anlatılıyor. 30 iş günü veya daha kısa süren işlerde çalışanları doğrudan etkilemesi muhtemel acil durumlar için özel görevlendirmeler işverence yapılır ve çalışanlar bilgilendirilir. Alt işveren ilişkisi de 18. maddede anlatılıyor. İş yerinin bütünü için asıl işveren kendi çalışma alanı ve yaptıkları işlerle sınırlı olmak üzere alt işverenler acil durum planlarının hazırlanmasından sorumludur.
Evet arkadaşlar, yine bilmeniz gereken 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'na göre 2025 yılında uygulanacak idari para cezaları var biliyorsunuz. Bu para cezaları her yıl yenileniyor. Acil durumla ilgili maddede 11. madde kanunumuzda acil durum planları, yangınla mücadele ve ilk yardım konusunda eğer işveren acil durumları belirlemezse, acil durumlar için tedbir almamak, acil durum planlarını hazırlamamak, destek elemanı görevlendirmemek, araç gereç sağlamamak, acil durumlarda iş yeri dışındaki kuruluşlarla irtibat sağlayacak düzenlemeyi yapmazlarsa arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi her tehlike sınıfına göre ve çalışan sayısına göre para cezaları var. Bu para cezaları bunu yapmadığı her ay bu şekilde çarpılıyor. Buradaki tutarla çarpılıyor arkadaşlar ve ona göre para cezası kesiliyor işverene. Bunları da incelemenizde fayda var. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sınav için katkısı olur. Sınava katılacak olan arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah bu konuyla ilgili çıkan bütün soruları çözersiniz. Gene videolarımız devam edecek arkadaşlar. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.